Evet, şimdi tanem okula gidiyor abisiyle beraber. <laughs> Ya. Polo şimdi dükkana gidiyor. Tanem ne oluyor kızım? Öpme. Tamam hadi bırak şimdi.
Gel.
Giy bunu.
Gel. Ah, ah. Bakın şimdi. Gel. Ah, ah, ah. Mama vereceğim gel. Dur, onu bırak.
O şu an tanemin kıyafeti.
Anne, anne onu az çek.
Vermiyor bana. Ay, yırtacaksın.
Gel. Ah, ah. Gel. Ah.
Bak bak yaramaza bakar mısınız?
Gel. Ah.
Çok yaramaz. Al. Bunu giy. Hadi kızım. Hayır Polo.
Bu kadar yaramaz.
Evet, o kadar yaramaz değil mi?
Gel. Dur. Anne montumu ver.
Evet.
Ay, ay.
Çok mu yoruldun?
Çok ağır.
Bunu yırtmış, bayağı yırtmış şurayı.
Öpeyim.
Ben hazırlandım şimdi, apar topar evden çıkıyorum. Şevval beni kahvaltıya çağırdı. Ani olduğu için. Evi toparlayayım falan derken hazırlan. Bir yarım saat, bir saati geçti. O da diyor haydi haydi beni sıkıştırıyor. Yemek hazır, yemek hazır diye. Kahvaltı hazır diye. Şimdi apar topar bisikletle gideceğim. Hızlı bir şekilde Şevval'in yanına. Her zamanki gibi spor giyindim. Bu şekilde. Spor giymeyi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, ben gidiyorum şimdi bisikletle birlikte. Kullanmaya başladım. Şevval beni bekliyor. Bisikletimi buraya park ettim şimdi. Geçiyorum. Bisiklet sürmek kardiyo. Yağları eritiyor. Arkadaşlar. Bana da iyi geliyor. Arkadaşlar burası Şevval'lerin evi. Geldim ben şimdi. Şevval'e kahvaltı hazırlamış canım benim. Ellerine sağlık. Şimdi börek çıkartıyor balkondan.
Beraber kahvaltı yapacağız. Bakar mısınız, burada bir kahve köşesi buldum ben. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Şevval, bunları kim yaptı?
Annemle şey.
Ay çok tatlı.
Arkadaşı. Kahve köşemiz işte.
Çok cici olmuş. Buraya bayıldım ben. Çok tatlı.
Senin evinde müsait.
Evet, çok tatlı duruyor ama. Şunlara bayıldım. Çok tatlılar. Çok güzel bir fikir olmuş. Şevval balkonu gördü mü? Ne işine gireyim? Aa. Aa, bunlar da çok tatlı. Balkon bayağı büyükmüş.
Evet.
Aa, bunlar da çok tatlı. Bakar mısınız? Harika olmuş. Bunlar taşlardan yapılma, deniz taşlarından. Annenin demek ki böyle yetenekleri var.
Var. Bayağı var.
Bir ara ben de sarmıştım biliyor musun bunlara? Yapacağım yapacağım ama hiç yapmamıştım. Taş toplamıştım. Öyle kalmıştı.
Yap, yap.
Ama çok tatlı olmuş. Her biri birbirinden güzel. Burada da var. Bunlar da çok güzel olmuş. Harika. Evin her bir köşesinde böyle el emeği var. Buralarda da var. Şurada da görünüyor. Evet, bu bir fikir olabilir. Aslında ben de yapıp satabilirim. Böyle. Güzel. Şevval'in annesinin şu köşesini de çok beğendim. Bakar mısınız? Çok tatlı görünmüyor mu bunlar? Evin her bir köşesi farklı farklı. Çok yaratıcı. Bunları Instagram'dan almış sanırım. Öyle söyledi Şevval ama çok güzel. Burası da ayrı bir köşe. Bu şekilde. Bence çok hoş. Çok beğendim.
Burada da çiçek köşesi var. Şevvalcığım şimdi kahveleri yaptı. Harika görünüyor. Bu çikolatayı çok beğeniyorum ben.
Evet, çok güzel.
<laughs> Kedi.
O da cevap verdi.
Evet, cevap verdi.
Evet, o da cevap verdi.
<laughs> Bize afiyet olsun. Evet, şimdi biz Şevval ile çarşıya gideceğiz. Tanemi de anneannesine bırakacağız.
Anne.
Efendim.
Az kapat.
Ne?
Kapat az.
Tamam, kapatıyorum.
Anne kapat.
Tanemi bıraktık. Onu abisi götürecek. Biz de çarşıya geldik. Şimdi meydandayız. Meydana gidiyoruz. Biraz çarşı turu yapacağız. Evet, her zamanki gibi cadde çok kalabalık. Evet.
Ay caddeye baksana.
Yalnız anneannesinin haberi yok.
Evet. Süper olsun.
Şimdi gratis gezeceğiz. Biraz makyaj malzemesi bakalım. Evet, ne yaptık biz?
Alışveriş.
Ay, şuranın güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Değil mi? Ay, çok tatlı görünüyor. Halka tatlısı aldık. Anneme falan toplu bir tatlı aldık. Eskiden çok yerdik. Şimdi Şevval'le birlikte anneme geçiyoruz. Değil mi Şevval?
Evet. Gezdik, yorulduk.
Alışverişimizi yaptık.
Aynen, yaptık.
Evet, paralar gitti. Şimdi <laughs> evet, bayağı gitti.
Bayağı gitti.
Şimdi anneme geçiyoruz. Evet, şimdi anneme geldik. Şevval ile birlikte. Tanem de biliyorsunuz oradaydı. Şevval'in bu arada saçını ben yaptım. Nasıl, memnun musun?
Çok. Çok güzel oldu.
Evet. Bizi kimse karşılamıyor.
Böyle basmadım ki.
Basmamışım. Aa evet, doğru. Evet. Doğru, zile basmamıştık. O yüzden kapı açıktı. Kimsin? Sürekli uyarıyor beni. <laughs> Şimdi Baran'la Şevval yemek yemeye gidiyorlar. Geleceğim diyor ya, ben alacağım diyor ya.
İsteyeceğim ya.
Ya vermezse?
Vereceğim.
İyi, tamam.
Tanemleri bırakayım, arabayı göre bırakayım.
O zaman poşetimi bırak.
Yani poşeti götürmeye gerek yok ki.
Yapısınlar. Maşallah yavrularım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Buraya gelecek misin? Dayımlar çıkar mısın?
Büyük ya. Daha yukarı çıkmayız ya.
Niye? Hemen niye diye sorarım. Niye?
Geliriz geliriz çeşmeye geliriz.
Çay koyacağım çay.
Yok. <laughs> Şey böyle görüyor musun?
<laughs> Çay koyacağım. Kız beni seviyor kız. Oğlum ben bunları çok seviyorum.
<laughs> Şevval tatlış ya, tatlış.
Kurban olurum bunları verene kadar ya. Yani kurban olurum.
Tatlış.
Bunlar.
Gördün mü?
Evet şeyler yemek yemeye gittiler.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Yemek derken bana diyor ki <laughs> anneanne diyor Baran. <laughs> Anneanne diyor neredesin diyor, biz gidiyoruz yemek yemeye diyor. Şey dedi ki ya <laughs> adını unuttum bak kızın ya.
Şevval.
Şevval de diyor ki <laughs> ya <laughs> ya diyor insanlara da yemek yemeye gideyim deme diyor.
Köfte yemeye gidiyoruz.
<laughs> Köfte, ekmek arası köfte yemeye gidiyorsun.
<laughs>
<laughs>
Evde dedim benim köftem var dedim. O köfteyle bu köfte bir değil dedi bana.
Baran değil mi?
Evet. Çünkü bir tanesi ızgara.
<laughs> Ya dışarıda şimdi ızgara yemek hoşuna gidiyor da onların, gençler onlar.
Tabii para eğleniyor.
Biz de burada melemen yapacağız. Güzel bir şekilde melemen yapacağız ve tabii ki aşçı şey annesinin mutfağında Sevilcan.
Değil mi? Bir canım çekti. Nedense.
Evet. Bir de benim kurduğum şu turşu vardı. Ondan da canı çekti. O zaman çay da demleriz. Fasulye turşusu da koyalım mı? Tuzu muzu yok zaten onun.
Ne oldu?
Herhangi fasulye turşusu. Analı kızlı burada. Verenime kurban olayım.
Ben de bir kere yapabilir miyim? Sen tut burayı.
Bunları verenime kurban olayım.
Sen ne yap biliyor musun? Sen sarımsağı döv. Dövecek nerede anne?
Ha burada. Çekmecede.
Nerede? Burada mı?
Yok o üst.
Ama bu.
Buldun mu? O değil. Onunla ezilirim o değil. Dur ben alta in, bir alta in o zaman.
Burada değil. Neden kandırıyorsun beni?
<laughs> Orada, orada.
Beni neden kandırıyorsun? Tanemciğim sen sarımsağımızı döv, tamam mı kızım?
Dur.
Tuz koyalım bunun içine.
Tuzumuz
Ama aslında dövmeyecektik.
İlk bir.
Doğruyorduk ya içine. Doğramıyor muyduk sarımsağı?
Anne dur dur.
Dövleyelim mi? Dövleyelim mi?
Hayır.
<laughs> Tamam
Hayır elini.
Anne.
bak şey yapmak istiyor gel.
Tamam benim kızım dövsün onu.
O dövmek istiyor.
Evet.
Heh.
Hayır ilk birer birer yapayım.
Yok öyle vur.
Hayır ikisini de koy. Ötekisini de koy.
Vur şimdi.
Diğer sarımsağı da koy.
Neden ezilmiyorlar?
Biraz hızlı vur. Kız sana ne güzel iş yapıyor ya bu.
O benim kızım yardım ediyor.
Sen ne güzel temizlik yaptın öyle.
Evet.
Anam tozları, tepsileri.
Benim kızım yardım ediyor.
Arkadaş öyle güzel şey yapıyor ki. Kızım yağ değil mi?
Nerede mi dökülür o?
Çatala değil kaşıkla alınır. Kaşıkla al, kaşıkla.
Senin ağzını burnunu yerim.
Heh.
Buradan küçük.
Senin
İş yapmaya bayılıyor. Bak şimdiden öğreniyor işte. Annesi gibi çok becerikli olur bu.
Sever benim kızım iş yapmayı.
Bak.
Aslında onun çektiği temizlik vlogu videosu bayağı bir uzundu. 17 dakika.
Sen hızlandırmışsın ya.
O kendi kendine konuşmuş, bir şeyler yapmış falan.
Ama evet.
Ben onu hızlandırdım.
<laughs> Ama tabii uzundur o. Ama dedim kendi kendime çocuk dedim.
Uzun çok uzundu.
Kendi isteyerek yaptı. Ben de gördüm. Hatta saatlerimi açtım. Kız dedim anam izledim dedim. Kuzu çocuk yorulmuştur ha dedim. Anne bak
Yok.
Yok ha? Yok.
yorulmamış bak. Kendi dedi zaten tripodu getir de diyor ben yaparım diyor.
Yani benim kızım çünkü
Bir de kız kendine göre de ayarlıyor tripodu. Arkadaş kendine göre sen içeride iş yapıyorsun herhalde.
Tanem normalde bana hep şey diyor. Anne diyor bir şey yaparken hemen diyor, arkadaşlarım diyor aç diyor.
Şimdi arkadaşlar demeyecek o. Ablalarım abilerim aç diyecek. Çünkü burada bebekler onu çocuklar izlemiyor. Onu büyükler izliyor.
Ben arkadaşlar demek istiyorum.
Yok yok deme öyle. Ablalarım de. Ablalarım de.
Anne.
Sen ablalarım de.
Soğan kabuğu gelmiş.
Hı.
Nasıl?
Arkadaşlar dedi ki sen artık büyüdün ya. Seni çocuklar izlemediğini bilmen lazım.
Ben bir tane daha ezmek istiyorum.
Daha olmaz.
Daha fazla geliyor ama o zaman.
<laughs> Yok yok yok. Yok yok fazla gelir.
Hepsini koyacağız.
Ben ona salça koymuyorum. Tadını değiştiriyor çünkü.
Kaşıkla koymana gerek yok anneciğim, böyle dökeceğiz.
Yok yok dökülecek.
Gel, dökülecek o.
Dökülecek hayatım. Evet evet.
Hepsi dökülecek.
Ben salça bunun tadını değiştiriyor.
Bekle, dikkat et. Yavaş yavaş, çok yukarıdan koyma. Şöyle koy. Aşağıdan aşağıdan.
Ben salça
Gözüm yanıyor.
Hayır hayır yanmaz.
koymuyorum.
Yanmaz kızım, birdenbire boşaltalım. Gel aşağıdan.
Kız araya giremiyorum.
Ay gözüm yanıyor.
Tamam sen eğilme oraya.
Ay. <laughs> Soğandan.
Buna ben ne yapıyorum sadece biliyor musun? Azıcık pul biber, azıcık karabiber ama çocuk şey istemiyor.
Acı istemiyor.
Acı istemiyor. Biz öyle yeriz.
Benim kızım acı istemiyor. O ekmek banacak bu şekilde değil mi anneciğim?
He.
Evet.
Ha, bu sadece kavurma mı olsun?
Ne olsun? Menemen mi yapalım?
Melemen yapmayalım mı?
Yumurtalı mı yapalım?
Hayır.
Yapmayalım, böyle mi olsun?
Tamam o zaman tamam şey yapalım.
İstemiyorum ben.
He, kavurma tipi tamam. O zaman biraz daha su koyman gerek ona.
Ama menemen yapalım ya. Biraz da ezelim bunu şeyle beraber. Çok güzel olur.
Hayır. Hayır.
Tamam, o zaman biz sucuklu yumurta yapalım.
Hayır. Ben bundan diyeceğim.
<laughs>
Her şey hayır. Bir tek bu. Ya.
Turşu getireyim. E çayı koymadın kızım.
Abi, çayı neden koydun?
Sen çayı koy, ben turşuyu getireyim.
Gitti.
<laughs>
Gitti. Gitti. Gitti.
Ne gitti?
Gül gibi paralarım gitti.
Gül gibi paralarım gitti. <laughs>
Gitti.
Sıcak hangisi ya?
Turşuya bak turşuya. Çelik gibi. Turşuya bak turşuya. Şunun suyu da bir güzel olmuş. Bunun suyu şifadır.
Acı.
Var.
Onu unutmayayım da az bir şey alayım da.
Şeyde. Kırmızı biber var ha.
Evet, onlardan alayım az. Ben turşu yaptım ya.
Şunun önü orada.
Beyaz pancar turşusu.
Hı.
Bana şey lazım, biber.
Hı hı. Uçanı kaçanı bırak. <laughs> Şeyin fırladı diye bunun içinden bir tane soğan değil. <laughs> Ne yapacak, uçanı kaçanı bırak diyeyim.
Ne oldu?
<laughs> Yok, öyle yatırma, öyle bunalır. Hayatım öyle hayat öyle sev. <laughs> Öyle sev. Ona da eli dedi ki ne oldu <laughs> diye. Oy oy oy. Sarmacı dolaşı sever o. O sarmanı dolmanı sever.
Geçen gün dolma yaptım anne. Aynı seninki gibi oldu.
Oo.
Bu sefer çok güzel başardım. Böyle bir tencere, koca bir tencere dolma bitti.
Aferin. Aferin sana. Bana da getirseydin keşke. İşte olmadı işte.
Bu nasip değilmiş.
<laughs> İşte nasıl değil.
Kısmetinde yokmuş.
İşte kısmetim de yokmuş işte. İşte.
Hı.
Ama benim kızım haklı. Benim kızım bana dedi ki ben hastaneden çıkınca bize gidelim dedi.
Beni boğuyor.
Ben dedim ki evimde biraz dinleneyim dedim. Ben de ondan sonra gidemedim. Ne oldu kızım? Ne oldu bebeğim?
Beni boğdu, ondan sonra gitti. Beni boğamazsın. Beni boğamazsın. Beyaz yapıyor.
Bırak ha, bırak.
Doğru mu bildim?
Evet ama oynama, dokunma.
He he. Kedi kıyafetleri beyaz yapayım. Tüy vereyim.
Mis gibi.
Evet. Huzurla yenilen taş aş olur. Ve
Bu da bizim aldığımız tatlı.
huzurla, evet senin aldığın tatlı o da.
Halka tatlısı.
Huzurla yenilen bak kavurma. Kız yumurta koydurmadı buna. Kavurma.
Fasulye kavurması ve turşu kavurması ve domates kavurması.
Turşumuz. Aa, çay çay çay.
Ne oldu? Tavuk kavurma şimdi bize şey gibi yemiş gibi gelecek.
Aa, bir de şu turşudan da koyalım.
Saç kavurma gibi gelecek şimdi bize. Saç tava.
Şundan da koyalım mı?
Bundan zaten istemiştin sen.
Evet.
Bundan da koyacağım. Bundan da koyacağım.
Bugün Nur'la görüntülü konuştum da. Görüntülü konuştuğumda annesi de yapmış ondan.
He.
Ondan sonra Nur yiyordu.
Şimdi bunu genelde üzerinde bir küçücük şey olur.
Ondan koyuyordu.
Bunu alırız böyle. Heh. Şimdi anneanneleri de yiyecek buna. <laughs> Bu arada tam şeyi de izliyor <laughs> Sevda.
Evet, arkadan da bakıyorum. <laughs> Giresunluymuş bunlar.
Sen de açtın onu.
Evet, Giresunlu.
Video çekiyoruz, farkında değilsen kız sen.
Onları izliyorum. Çok çıkar mı acaba? Çok da çıkmaz herhalde ya.
Gelir ya.
Geliyor mu? Gelir mi? Ama sessizlik de çok bazen iyi olmuyor. <laughs> Benim videolarım zaten hep sessiz.
<laughs> İncir reçeli de koyalım.
Sessiz sinema gibi.
Benim yaptığım.
Şimdi ben
Evet.
masaya yerleştireyim bunları.
Evet, ben yaptım incir reçeli. Kız bunların ağzını kapatıyorlar sanki ha.
Evet, hadi.
Kız bu ne ya?
Hadi bir gayret. Hadi bir gayret.
Bu kendi kendine vakum yapmış ha. Kolum da ağrıdı ha. Acıdı buram. Kız ha burada var ya. Kazadan kalma şeyim var ya, ha batı iğne gibi. Çok zorladığım zaman şurada 5 tane vidam var ya benim köprü.
Hı hı. Hı hı.
Omuz köprüm kırılmıştı da trafik kazasında babamla olan kazada.
Hı hı.
Bu vida batıyor şimdi. Film çektirdiğimde o 5 tane vidanın 4'ü var.
Boşluğu vardı.
4'üm var, 3'üm var.
Boşluk vardı oralarda.
İkisi düşmüş bir yere.
Hı hı.
Nereye düştü anlamadım. Aslında onu bana aldırın diyorlardı hemen. Ben aldırmadım. Yani 3 ay sonra gelip alacağız diyorlardı. Ben bir daha ameliyata girmemek için gitmedim. Öyle duruyor.
<laughs> İncir reçeline bakar mısınız?
İncir reçeli.
Ben çok severim onu.
<laughs> Yüksek yüksek tepelere. <laughs> Kızımın ben bu halini seveyim işte. Ne olursa olsun böyle kendini motive, enerji, motive etmeyi biliyor yani kendine.
Enerji. Enerji.
Heh, enerji. Aferin kızıma.